Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir duyurum var. İlk şuradaki kutuları açalım. Sonra duyurumu yavaştan size anlatacağım. Arkadaşlar, duyuru şöyle bir şey. Bizim bildiğiniz gibi, dur şuradakini de açayım. Bizim bildiğiniz gibi bir tane kulübümüz vardı. İşte o kulüpte bir çekiliş oldu. Hiçbirinden gelmedi. Neyse, boş verin. O kulüpte bir çekiliş var arkadaşlar. Bunlar kim? Ha. Arkadaşlar, biz bir çekiliş yapmaya karar verdik. Daha doğrusu ben. Bir çekiliş, bana kuzenim bir hesap verdi. Arkadaşlar, şuradaki açıklamayı gördüğünüz gibi iki efsanevili 34 karakter, bir de Gale hesap çekilişi var. Kuzenimin dostluk maçında kazanana veriyorum ID ile kazanabilirsen. Bir sürü dostluk maçları yapılacak arkadaşlar. O dostluk maçlarında kim birinci olduysa, kulüpte tam 50 kişi olunca şey başlatacak. 5 tane maçımız başlayacak. Her birinde 10 kişi olacak. 10 kişi olacak arkadaşlar. İşte sonra da neydi? Mesela bir maçın 10 kişiyle olan bir maçın 50 kişiyle olduğumuz için birincisiyle tamam, ikincisi. Sonra hepsi 50 maçta 10. hepsinin birinci olanları toplayacağız. Orada kim birinci olursa hesabı ID ile ona vereceğiz. Siz de bu çekilişe katılmak için bu kulübe gelebilirsiniz. Kulübümüzün adı TR Sports. Eğer böyle çıkartamadıysanız şurada kulüp etiketi var. Ondan da gelebilirsiniz. Güzel bir çekiliş. Bunu siz de kazanabilirsiniz. Çekilişimize gelmeyi unutmayın. Belki çekiliş size kazanırsınız. Size Gale, iki efsanevili 34 karakter hesap çekilişi. Bay bay.